Merhaba arkadaşlar, TYT deneme çözümlerimiz devam ediyor. Birinci sorumuz, doğrusal bir yörüngede hareket eden K ve L araçlarından K aracına ait hız zaman, L aracına ait ivme zaman grafiği verilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar doğrusal bir yolda bunlar gidiyor. Ancak K hareketlisine baktığımız zaman, K aracına baktığımız zaman hız zaman grafiği zaman eksenin üstündeki bölgeler bize artı tarafa gittiğini, zaman eksenin altındaki bölgelerde hareketli ise eksi tarafa gittiğini söyler. Dolayısıyla K'nın grafiğine baktığım zaman zaman ekseni altında olduğu için demek ki bu negatif yönde gidiyor. K hareketlisi eksi yönde. Bu grafikten başka neler okuyabilirim? Bu grafik arkadaşlar, bu K aracı ivmeli hareket yaptı. Hocam nereden anladık? Çünkü hızlanma hareketi yapmış. Bakın hızını V'den 2V'ye çıkarmış. Eksilere takılma. O eksi yönde gittiğini söylüyor. Hatta K aracının ivmesini de şöyle bulursunuz. Dersiniz ki delta V bölü delta T. Bu neydi? V2 eksi V1 geçen süre. Yani K eksi 2V eksi eksi V bölü T. Buradan arkadaşlar eksi V bölü T. Yani negatif yönde bir ivme olduğunu bize söyler. K'ya baktığımız zaman bunları okurum. Ancak L aracı için durum farklı arkadaşlar. Evet, pozitif yönde bir ivmemiz var zaman ekseni üstünde. Bu ivme için geçerli. Ancak L aracının hareketine bakıp bunu kesin ne tarafa gittiğini söyleyemezsiniz. Burada durumlar var. Mesela birinci durum arkadaşlar, 3 durum var. Birinci durumumuz şu. Eğer bu cisim L aracı duruyor, İvme de pozitif yönde ise o zaman bu adam artı yönde hareket eder dersiniz. İkinci olasılık hızı olabilir. Hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüyse hızlanma hareketi yapar. O zaman gene dersiniz ki artı tarafa gider. Ancak cismimiz zıt yönde eksi V ve sıfırla bu tarafa, ivme vektörü yine pozitif, dersiniz ki eksi yönde bir yavaşlama hareketi yapar dersiniz. Dolayısıyla bu grafiğe bakarak L aracının kesinlikle hangi yöne gittiğini söyleyemezsiniz. Birinci yargımız K aracı negatif yönde. Doğru. Az önce biz de öyle söyledik. L aracı pozitif yönde hareket etmektedir. İki tane durum olabilir. Evet, bu ikisini öyle. Ancak bunda zıt yönlü oldu. Kesinlik olduğu için arkadaşlar bu olmaz.
Her iki araç da hızlanma hareketi yapmaktadır. Şimdi bu hızlanma hareketi yapıyor. Kesinlikle bu grafiğe baktığım zaman bu hızlanma. Ancak ikinci grafiğimize yani L'ye baktığımız zaman birinci arkadaşlar bu 3 durumu, bu hızlanma, bu da hızlanma, ancak ivme vektörü ile hız vektörü birbirinin tersi ise bu neydi? Yavaşlama hareketiydi. Dolayısıyla bu da kesin bir bilgi değil, olabilir arkadaşlar. Üçüncü yargıya her iki araç da ivmeli hareket yapmaktadır. Evet, bunun bir ivmesi var. Bunun da bir ivmesi var. Dolayısıyla bu kesin bir bilgidir. Cevabımız yalnız 3 Ceyhan seçeneğine gider. İkinci sorumuz K ve L cisimlerinin tuzlu su içerisindeki denge durumları şekildeki gibidir. Cisimler tuzlu sudan çıkarılıp saf su ile dolu bir kaba bırakılıyor. Buna göre yargılanan hangileri kesinlikle doğrudur arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bunlar tuzlu su. Tuzlu su normal sudan daha yoğun bir durumdadır. Dolayısıyla ben şöyle baktığım zaman mesela desem ki tuzlu suyun öz kütlesi 2D iken L cismi askıda olduğu için bunun yukarıda veya aşağıda olması önemli. Böyle sıvının içinde tamamen batıyor. Yukarıdan görünmüyor, aşağıda dokunmuyor ise biz bu duruma askıda diyoruz. O zaman kendi öz kütlesiyle içindeki bulunduğu sıvının öz kütlesi aynı. K cismi için kesin değil ama şöyle yarısı batıyor gibi görünsün. O zaman arkadaşlar bu da hani böyle bir durumda biz ne yapıyoruz? K cisminin öz kütlesi batan diyoruz. Burası batan, burası da hepsi. Yani V bölü batanı bölü tümüne oranı çarpı içinde bulunduğu sıvı. Böyle dediğiniz zaman da arkadaşlar V'ler birbirini götürür. Dolayısıyla bu da D çıkar. Yani bunun öz kütlesi D. Şimdi ben bunları alıp saf su dolu bir kaba bıraktığımızda, yani öz kütlesi daha küçük olan bir kaba bıraktığımız zaman bu sefer durumumuz şöyle olur arkadaşlar. Ben bunu D yapmış oluyorum. Mesela örneğin D yapmış oluyorum ama 2D değil 1,5D de olabilir. Kesin konuşmuyorum. Sadece D'den küçük bir değer olduğu zaman kesinlikle bu batacaktır arkadaşlar. Bu bir kesin durum. L bu. Ancak bu 1,5 ise mesela diyelim ki tabii siz o zaman bu saf suyu ne yapmış oluyorsunuz? D ile D saf su diyelim buraya. Küçüktür 2D aralığında bir değer. Eğer bu D yapıyorsanız, bununkine eşitliyorsanız askıda kalabilir K. Bu bir ihtimal. 1,5 yapıyorsanız arkadaşlar K yüzer ama K hiçbir zaman bu sıvının içinde ne olamaz arkadaşlar? Batamaz.
Buna göre K cismi suda yüzer. Evet dedi ki olasılıdır arkadaşlar. Bir olasılık öyle çizdik. Tamam olabilir. Ama bir ihtimal de olmayabilir dedik. Dolayısıyla kesinlik istediği için askıda da olabilir, yüzedebilir. Ben onun için buna kesin diyemiyorum. L cismi suda batar. Evet, kesinlikle öz kütlesini azalttığın zaman bu L cismi batar. Bu bir kesin durumdur arkadaşlar. Evet, bu böyledir. K ve L cisimler su tarafından etkenen kaldırma kuvvetleri değişmez. Halbuki az önceki kaldırma şöyle bir kuralımız vardı arkadaşlar. Yüzen ve askıda olan cisimlere etkeden kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşittir. Şu anda bu durumda şuna baktığımız zaman kaldırma kuvveti GL'ye eşittir arkadaşlar. Ancak bu durumda batıyor ise buna etki eden kaldırma kuvveti arkadaşlar yine dersiniz ki VDG, ancak dikkat edin öz kütlesi değiştiği için bu küçüktür GL oldu. Yani bu L'ye etkenen kaldırma kuvveti azalmıştır arkadaşlar. Değişmez dediğine göre bu da yanlış. Cevabımız yalnız 2 Bursa seçeneğine gider. Üçüncü sorumuz. Bir araç sabit hızla K noktasından L noktasına doğru yokuş çıkmaktadır. Buna göre aracın yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar dikkat edin. Burada sabit hızla gittiğini söyledi. Sabit hızla gidiyor ise aracın kinetik enerjisi değişmez. Çünkü V'nin sabit arkadaşlar. Dolayısıyla bizim burada V'miz sabit olduğuna göre 1 bölü 2 mv kare kinetik enerjimiz değişmez. Ancak aracımız burada buraya geldiğinde veya buraya geldiğinde atıyorum H, 2H, 3H, potansiyel enerji neydi? Potansiyel enerji M çarpı G çarpı H. Aracın kinetik enerjisi azalır. Hayır. Biz dedik ki sabit hızla hareket ettiği için kinetik enerjisi değişmez. Sabit bir değer arkadaşlar. Potansiyel enerjisi artar. Evet. Giderek H'ı arttığı için burada da öyle söyledik. Evet. Burada H'ınız arttığı için potansiyelimiz de artar. Doğru. Üçüncü yargımız toplam enerjisi değişmez. Değişir arkadaşlar. Az önce burada toplam enerjiniz 1 bölü 2 mv kareken artı mgh idi. Peki buraya geldiğinizde ne oldu? L noktasına geldiğinde kinetik değişmiyor. Sabit olduğunu söylüyor. Artı mg 3h, dikkat edin. Dolayısıyla bu toplam enerjiydi. Bu da toplam enerji.
Burada potansiyel arkadaşlar bu durumda potansiyel arttığı için toplam enerjisi değişmiştir. Hatta artmıştır dersiniz. Değişmez dediği için yanlış. Cevabımız yalnız 2 Bursa seçeneğine. Dördüncü sorumuz. Şekildeki kitaba yeşil ışık altında bakıldığında yeşil, sarı ışık altında bakıldığında sarı görülmektedir. Buna göre kitap renklerinin hangilerinde görülebilir? Arkadaşlar şu yeşil ışık altına gelip yeşil görünüyor ise kitabınız yeşil olabilir. Kitabımız beyaz olabilir. Ve kitabımız sarı olabilir. Eğer sarı ışık altında bakıldığında sarı görüyorsanız arkadaşlar iki tane olasılık burada yeşil gider arkadaşlar. O zaman sarı olma ihtimali veya beyaz olma ihtimalimiz vardır. Dolayısıyla bu kitabımız ya sarı ya da beyaz olabilir. Yargılara bakıyorum arkadaşlar. Kırmızı ışık altında kırmızı. Eğer bizim bu kitabımız arkadaşlar kırmızı ışık geldiğinde kırmızı olabilir mi, görülebilir mi? Evet. Ne zaman? Eğer beyaz ise kitabımız böyle olabilir. Bir de beyaz olabilir mi dedik? Olabilir. Dolayısıyla olabilir. Mavi ışık altında siyah görünebilir. Bu ne zaman olur arkadaşlar? Beyazda olmaz da biz kitabımız sarı dedik. Olma ihtimali var dedik. Eğer kitabımız sarı ise bu durumda arkadaşlar yeşil gelir, yeşil gider. Az önceki renklerimizden. Sarı geldi arkadaşlar. Sarı geldi. Sarıyı da yansıtır. Ancak böyle bir durumda mavi geldiği zaman arkadaşlar ne çıkar burada? Siyah çıkar. Yani hatta bir şey çıkmaz da ona bir siyah diyoruz. Yansıma olayının olmadığı duruma siyah diyoruz. Dolayısıyla olabilir mi? Olabilir. Beyaz ışık altında sarı olabilir diyor. Kitabımız sarı ise bu sefer durumumuz nasıl oluyor? Arkadaşlar kitabımız sarı ise şöyle oluyor bu sefer durum. Kitabın kendisi sarı. Ancak beyaz ışık geldiğinde, beyaz ışığı da şöyle temsil edeyim. Beyaz ışık geldiğinde beyazın içinde sarı var mı? Evet, o zaman sarı yansır. Dolayısıyla sarı görülebilir mi? Evet, sarı görülebilir. Cevabımız 1, 2, 3 Edirne seçeneğine gider.
Beşinci sorumuz. Yukarıdaki verilen hangileri maddelerin genleşme özelliğinden yararlanılarak yapılmış alet veya araçlardır? Arkadaşlar, sıvılı termometreler sıvıların genleşmelerinden faydalanmak için kullanılır, istifade edilir. O sistemle çalışır. Evet, bu o amaçla çalışır. Metal termometreler metallerin ya da katıların genleşmesinden faydalanılarak yapılır. Evet. Sıcak hava balonu, evet arkadaşlar, yine oradaki hava moleküllerini siz ısıtırsınız. Isıtan moleküller D eşittir M bölü V. Sıcaklığı artırırsınız. Balon içinde ateş yakarsınız. Verdiğiniz bu sıcaklıkla ilgili oradaki hava molekülleri arkadaşlar genleşir. Kütleleri sabit, bu balon içindeki hava değişmiyor. Kütle sabitken hacim genleşirse öz kütle azalır. Dolayısıyla sıcak hava balonları da bu amaçla çalışır. Genleşmeden istifade edilir. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 Edirne seçeneğine gider. Altıncı sorumuz. Yukarıda verilen kuvvetlerin hangileri temas gerektirmeyen kuvvetlerdir? Arkadaşlar, biz doğadaki kuvvetleri ya da kuvvetleri iki gruba ayırıyoruz. Kuvvetler bir temas gerektiren kuvvetler, bir de temas gerektirmeyen kuvvetler, yani diğer ismiyle alan kuvvetleri bunlar. Temas gerektirmeyen kuvvetler. Bunlar diğer ismiyle alan kuvvetleri. Nedir hocam bunlar? Bir, doğadaki temel kuvvetler. 4 tane kuvvetimiz var bunlar. Birincisi kütle çekim kuvveti. İkincisi elektromanyetik kuvvet. Tabi bu elektromanyetik kuvveti kitaplarımız elektrik manyetik kuvvet, elektrostatik kuvvet diye ayırıyor. Hepsi aynı şey. Güçlü nükleer kuvvet ve zayıf nükleer kuvvet. Arkadaşlar bunlar alan kuvvetleridir. Doğanın tabiatında var olan kuvvetlerimiz. Ancak sürtünme kuvveti, itme kuvveti, çekme, gerilme kuvveti, rüzgar, Gibi böyle kuvvetlerimiz arkadaşlar sizin gidip direkt cisme, eşyaya temas etmeniz, dokunmanız gereken kuvvetlere denir. Dolayısıyla bizden temas gerektirmeyen yani alan kuvvetleri hangisidir dediğimiz zaman manyetik kuvvet elektromanyetik kuvvettir. Elektriksel kuvvet Coulomb kuvvetidir aynı zamanda. Elektromanyetik kuvvettir. Bu ikisi ancak sürtünme kuvveti temas gerektiren bir kuvvet olduğu için cevabımız 2 ve 3 Denizli seçeneğine gider. 7. sorumuz. Özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz özdeş üreteçlerle kurulu şekildeki elektrik devresinde K, L ve M lambaların parlaklıkları sırasıyla PK, PL ve PM'dir. Buna göre PK, PL, PM arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır? Arkadaşlar pillerimiz özdeş, lambalarımız özdeş, yani dirençleri aynı, yani üreteçlerin potansiyelleri aynı. Şimdi arkadaşlar bu V ile buna V dersem bunlar paralel olduğu için buradan bir tane alırım. Bunlar özdeş olduğu için bu da V. Buradan bir V, buradan bir V. O zaman bunun üzerindeki potansiyel 2V olur. Artı eksi artı eksi eksi artı ters bağlanmış. Dikkat et. O zaman böyle seri ve ters bağlama var ise arkadaşlar bu bunu götürür, size bir tane kalır. O zaman bu da hem buna V olur. Bunlar paralel olduğu için bu da V'dir. Değişmez arkadaşlar. Üçüncü devreme baktığımız zaman artı eksi artı eksi artı eksi arkadaşlar. Burası V ise burası da V'dir. Burası akım iki katına çıkacağı için 2V'dir. Buradan bir tane, buradan bir tane toplarsın 3V. Zaten burası da V, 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 3V'dir. Peki parlaklığı nasıl bakıyorsun? Parlaklığı hesaplarken arkadaşlar ya akımdan gidersiniz ya da V kare bölü R'den gidersiniz ya da V çarpı I'den gidersiniz. Biz burada bunu tercih ettik. Bundan gidiyoruz. Ancak akımlara dikkat edeceksiniz. Yani böyle gelişi güzel gidip ana koldaki akıma I diyemezsiniz. Çünkü devrenin eşdeğeri değişiyor arkadaşlar. I çarpı R eş dersiniz Ohm yasasında. Her devredeki direnç değeri farklı olduğu için ana koldaki akımlar farklı olur. Buna dikkat edelim. Peki o zaman en fazla parlaklık hangisinin üzerinde ise ki biz potansiyele bakacağız. Kimin potansiyeli? P eşittir V kare bölü R. Herkesin R'si aynı. Ancak kimin V'si daha fazla ise onun parlaklığı büyüktür. Baktığımız zaman arkadaşlar bu 2V, K'nınki 2V idi potansiyel. L'ninki V idi. M'ninki V idi. Dolayısıyla buradan PK büyük olmalı. PL eşittir PM olur. Bu da cevabımız Adana seçeneğine gider.